Gel. Şu. Arkadaşlar şunun büyüklüğüne bakın ya. Daha yenik. Sizce kaç aylık? Gel. Gel, gel. Gel. Gel bu gel bu. Gel. Gel, gel. Gel. Bu da yavru. Gel. Gel. Kapışmayalım. Gel. Dur, dur. Sığırı da sürüyor buradan köyden. Gördüğünüz gibi. Köpekler burada. Bunlar canavar, akbaş canavar var ya, canavar akbaş. Baş. Kızım. Akbaş çok fena beyler. Şu erkek de çok fena. Gel. Bunlara bak ya. Bu daha o inik.